Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adana bombası yani çikolatalı muska katmer tarifi yapacağız arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hamurumuz için iki buçuk su bardağı un, bir su bardağı su ve bir çay kaşığı tuz kullanıyoruz arkadaşlar. Havuz şekline getirdiğimiz unumuza suyumuzu ekleyerek hamurumuzu güzelce yaklaşık beş dakika güzelce yoğurmanızı öneriyorum arkadaşlar. Sert bir hamur olacak, yumuşak bir hamur beklemiyoruz. Gördüğünüz gibi hızlandırılmış şeklinde izleyebilirsiniz. Güzelce yoğurduk hamurumuzu. İki beze yapıyoruz. Ben zeytinyağı kullandım arkadaşlar. Siz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Güzelce yağlayarak poşete sarıp buzdolabında en az yarım saat dinlendiriyoruz arkadaşlar. Bu güzel açmamızı sağlıyor. İç malzememizi de sayayım. Nutella, Antep fıstığı ve zeytinyağı. Evet, açacağımız masayı güzelce yağlıyoruz arkadaşlar. Bol bol yağlayın çünkü yapışmasını engelleyecek bu. Hamurumuzun üzerinde yağlıyoruz ve yavaşça açmaya başlıyoruz. İnce olacak şekilde arkadaşlar. Biz hamurumuzu dinlendirdiğimiz için ve hamurumuz e, baklavalık, özellikle belirteyim, baklavalık un olduğu için yırtılmıyor arkadaşlar. Unumuza çok dikkat edelim. Baklavalık olacak unumuz. Güzelce yırtmadan açıyorum gördüğünüz gibi. Gördü arkadaşlar, kenarda kalın, kalın olan kısımları güzelce kesiyorum, ayırıyorum. Evet, yırtılan yerlerimiz varsa düzeltebiliyoruz. Antep fıstığımızı içerisine güzelce dağıtalım. Bir yemek kaşığı Nutella ekleyerek arkadaşlar, gördüğünüz gibi kesim işlemini yapmışım. Oraya çekmeyi unutmuşum. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Muska şeklini vererek katlıyoruz. Tekrar izleyeceksiniz.
Akan çikolataların bir önemi yok. İçine tekrar yerleştirebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi. Tepsimizi çok yağlamadan diziyoruz. Fırınımız iki yüz elli derece olacak arkadaşlar. Hızlıca pişmesi için. Üzerini çikolata ve Antep fıstığı ile süsleyebiliriz. Benim Antep fıstığım kalmadığı için süsleyemedim maalesef. Herkese afiyet olsun diyorum. Mutlaka denemeniz gereken bir tarif. Şimdiden başarılar.